Biz Müslümanların en büyük problemi, en büyük eksikliği inanmış olduğumuz Rabbimizi tanımamamız. Evet, bir Allah var diye inanıyoruz. Ama o Allah'la alakalı bilgimiz çok zayıf. Yüzeysel bazı bilgilerimiz var. Ne gibi? Esma-i Hüsnası gibi. Hani ilahilerde okuyorlar ya, ya Cemili ya Allah, ya Karibi ya Allah. Ama iş böyle sadece ilahilerde okumakla kalan bir durum değil. Bu çünkü imanın en üst mertebesine seni taşıyan bir yolculuğun başlangıcı. Marifetullah diye geçiyor. Ne demek? Allah'ı tanımak. Yani onun zatının, sıfatlarının, şuunatının, onun esmasının kainattaki tecelliyatını görmektir. Birazdan beyin yakacağız. Okuyacağımız ve üzerinde duracağımız şeyler birazcık beyin yakıcı. Ama nasıl bir Allah'a iman etmişsiniz? Bu kainat nedir? Bu kainatın Allah'a bakan yönü ve onu tanıtan kısmı nasıldır? Ve bu mevcudat aslında ne? Bunların üzerinde duracağımız bir şey. Üstad diyor ki her şeyden, her şeyden istisnasız, her şeyden Cenab-ı Hakk'a karşı pencereler hükmünde çok vecihler var. Her şey ama her şey Allah'a gösteriyor. Her şey ama her şey Allah'a bize tanıtıyor. Her şeyin yaratıcısı Allah. İşte bakın ne diyor. Bütün mevcudatın hakik, hakaiki, yani onun gerçek mahiyeti. Eşya ne? Çiçek ne? Renk ne? İnsan ne? Deri ne? Et ne? Kemik ne? Gezegen, yıldızlar ne? Hava ne? Bunun gerçek hakikati, bütün kainatın hakikati esma-i ilahiye istinad eder. Allah'ın isimlerine dayanır. Şimdi bu önemli bir şey. Ne demek? Şimdi Allah'ın geçmiş derslerde anlattığım konuyu tekrar edeyim. Allah deyince biz onun zati isminden bahsediyoruz. Hani benim Uğur ismim olması gibi. Uğur. Ama Uğur'u biz vasıflandıracak olsak ne deriz? İşte ilim sahibi Uğur. Uğur görür, Uğur işitir. Değil mi? Uğur'un gücü var, Uğur'un iradesi var deriz. İşte Allah'ın sıfatları bunlardır. Allah'tır ama ilim sahibi, kudret sahibi, görür, işitir bir Allah'tır. Mesela beni tanımaya devam edersiniz. Nasıl bir Uğur? Yardımsever bir Uğur, merhametli bir Uğur gibi böyle fiilli şey gözüken işlerle de bendeki diğer ünvanları görürsünüz. Allah da böyledir.
Allah'ın nasıl tanırız? Evet, ilim sahibi, irade sahibi ama Allah rezzaktır, Allah ikram sahibidir, Allah şifa verir, Allah merhamet eder. İşte bu Esma-i Hüsna tabir edilen şey, bu ünvanlar Cenab-ı Hakk'ı vasıflandırır. Biz onu bu kainattaki varlıklara bakarak onu tanırız, idrak ederiz. Nasıl bir Rabbimiz var onu biliriz. O Rabbe bilerek, şuurlu, altı dolu, delilli bir şekilde iman ederiz. Şimdi dikkat edin. Her bir şeyin hakikati, üzerinde duracağımız konu burası. Her bir şeyin hakikati bir isme, yani isim deyince ne anlıyoruz? Esma-i Hüsna'ya veyahut çok esmaya istinat eder, ona dayanır. Eşyadaki sıfatlar, sanatlar dahi her biri birer isme dayanıyor. Hatta hakiki fenni hikmet, Hakim ismine ve hakiki, hakikatlı fenni tıp, tıp ilmi, Allah'ın Şafi ismine, fenni hendese, bu matematik, ölçümler, geometri, mukaddir, Cenab-ı Hakk'ın her şeyi takdir edici esmasına ve hakeza her bir fen bir isme dayandığı ve onda nihayet bulduğu. Ne demek? Yani bir fennin, bir tıbbın çıkabileceği en son nokta neresidir? Allah'ın esmasıdır. Peki bizim gördüğümüz şeyler nedir? O esmanın tecellileridir. Değil mi? Çok duyuyorsunuz bunu. Yani Allah'ın kainattaki esmasının tecellilerini seyrediyoruz diye. Ama bir birazdan bu kuantum fiziğiyle olaya bakınca birazcık ufuk açacak. Her bir fen bir isme dayandığı ve onda nihayet bulduğu gibi bütün fünun, fenler ve kemalat-ı beşeriye, insanların kendisinin güya ilmiyle ortaya koyduğu bu teknolojik gelişmeler ve tabakat-ı kümmelin insaninin hakikatleri esma-i ilahiye istinat eder. Her birisi bir esmaya dayanır. Yani Esma-i Hüsna'ya dayanmayan hiçbir fiiliniz, hiçbir zerre, hiçbir teknolojik gelişme yok. Hatta muhakkikine evliyanın bir kısmı demişler ki hakiki hakaikül eşya, eşyanın hakikati, gerçekte eşya diye baktığımız şey ne? Bak çiçek ne? Elim ne? Tırnağım ne? Ben neyim? Benim vücudum ne? Ne bunlar? Benim ruhum ne? Hepsi ne aklınıza geliyorsa hakiki hakaikül eşya, eşyanın hakikati, gerçeği esma-i ilahiyedir.
Burası anlaşılıyor değil mi? Allah'ın esmasının yansımaları. Hakiki hakaikül eşya esma-i ilahiyedir. Mahiyeti eşya ise, eşyanın hakikati, mahiyeti ise o hakaikın gölgeleridir. Bakın acayip bir şey. Şimdi burada arkadaşlar sizden bir şey düşünmenizi istiyorum. Biraz da alt bilgi vereyim size. Konuşacağımız konu neymiş? Hakiki, hakaikül eşya, eşyanın hakikati neymiş? Esma-i ilahiye. Dersten kopmayın. Çok dikkatli dinleyin. Bu bir marifetullah dersi. Peki oradaki gözüken şeyler neymiş? Dikkat edin, ne demişti? Mahiyeti eşya ise o hakaikın gölgeleridir. Bir yerde şöyle söylüyor üstad bu konunun devamında. Evet, mevcudatta, yani varlıklarda sebebi muhabbet bizim onu sevmemize sebep olan şey. Mesela niçin muzu seversiniz? Niçin çocuğunuzu seviyorsunuz? Neden eşinizi seviyorsunuz? Anne babanızı neden seviyorsunuz? Sevmenize bir sebep var değil mi? Yani sebepsiz bir şey olmaz. Bir şey bizi onlara sevdiriyor. Öyle mi Hasan'ım? İşte evet, mevcudatta sebebi muhabbet olan, sevme sebebimiz olan güzellik. Ya güzellikten dolayı seviyoruz. Veya ihsan veya bize karşı onun bir faydası var. Ondan seviyoruz. Veya kemal veya öyle kusursuz ki bizi kendine hayran bırakıyor. Onun güzelliğindeki kusursuzluk bizi onu sevmemize sevk ediyor. Üç şey ne saydık? Hasan? Hasan gitti. Hasan gitti bakıyor abi. Hasan gitme. Üç şey bizi sevdiriyor. Neydi? Güzellik, sonra ihsan, bizim ondan faydamız. Üç, kemalat, ondaki kusursuzluk. Umumiyetle nedir bunlar? Baki hakikinin. Ne demek baki hakiki? Gerçek, sonsuz olan demektir yani. Gerçek sonsuz. Her şeyin kaynağı, bildiğiniz her şeyin kaynağı. Baki hakikinin neymiş bu güzellikler? Bu ihsanlar, bu kemalatlar neymiş? Baki hakikinin hüsün onun güzelliğinden, ihsan onun ihsanından ve onun kemalatının işaratı bizlere göstermiş olduğu o varlıklarda görüken güzellik kendi güzelliğinin işareti ve çok perdelerden geçmiş, bak unutmayın bu tabirleri, perdelerden geçmiş zayıf gölgeleridir bu gördüğünüz varlıkların her birisi.
Gölgeye bakıyorsunuz. Çiçek gölge. Gökyüzü gölge, deniz güzel, hepsi gölge. Eşin, çocuğun yüzündeki güzellik gölge. Neyi seviyorsanız gölge. Asıl değil. Asıl olan neydi? Baki hakiki. Ebedi ve ezeli olan Allah. Bütün güzellikler orada. Biz neyi seyrediyoruz? Gölgeyi. Diyeceksiniz ki bunun izahı var mı? Var. Şimdi anlatacağım. Belki cilve-i Esma-i Hüsna'nın, o Allah'ın Esma-i Hüsna'sının, düşünün bir tecelli gibi düşünün. Esma-i Hüsna'sının gölgelerinin gölgeleri bu kainattaki her şey. Şimdi nasıl olur değil mi? Acayip bir şey bu. Nasıl olur? Şimdi kardeşlerim sizden bir şey düşünmenizi istiyorum. Hemen hayal edin. Şu arkamdaki bu kısmı görüyor musunuz? Burayı bir televizyon ekranı düşünün. Simsiyah bir televizyon ekranı düşünün. Zihninizde canlandı değil mi? Hiçbir şey yok. Peki o televizyon ekranını açtığımız zaman birdenbire bu televizyon ekranında bazı görüntüler görüyoruz. Mesela dağlar, hayvanlar, kuşlar, böcekler değil mi? Yeşillikler, yıldızlar, gör, ne derler, bulutlar görüyorsunuz. Peki gerçekte bu arkadaki simsiyah televizyon ekranında o görüntülerin gerçeği var mı? Ama biz görüyoruz değil mi? Bak görüyoruz. Orada bir şey var. Yok diyebilir misiniz ekranda gördüklerinize? Yok diyemezsiniz. Ama orada onların gerçeği olmadığını biz biraz düşününce biliyoruz. Peki hiç televizyon görmemiş bir adam olsaydı? Hiç televizyon görmemiş. Götürüyoruz. Afrika'da hiç televizyonla karşılaşmış bir adamın önüne koyuyoruz televizyonu, dev bir ekran ve oraya o görüntüleri yansıtıyoruz. Onun için her şey gerçektir değil mi? Gerçektir onlar. Biz birazcık aklımız teknolojiyle buluştuğu için, istifade ettiğimiz için biz onu diyoruz. Evet, buradakiler bir görüntü var ama gerçek değil diyoruz. Ama onun için bunlar hepsi gerçek. Şimdi bu kainata bakınca da buradakiler de bir ekran yansıması değil. Hepsi gerçek gibi geliyor değil mi size? Vay Afrikalılar vay. Size de öyle geliyor değil mi? Şu anda bakınca bütün varlık alemini gerçek gibi görüyorsunuz. Bakıyorsunuz diyorsunuz ki ya evet ben de gerçek görüntüler görüyorum. İşte bu gerçek değil. Nasıl anlatacağız? O gerçekliği anlamak için. Şimdi televizyon ekranı nelerden oluşuyor kardeşlerim? Piksellerden. İçerisinde milyarlarca piksel piksel küçücük küçücük noktalar var. Doğru mu? Bu noktalara ne oluyor? Bu noktalar ışıma yapıyor. Yani arka planındaki kısımdan onların içerisindeki o pikseller ışıklar gönderilerek oradaki bizim o ekranda renkleri, şekilleri, desenleri, hareket eden varlıkları görmemizi veya da onların oradaymış gibi hissetmemizi sağlıyor. Ama aslında baktığımız zaman ekrana Ekranda aslında hiçbir şey yok. Yani şuradaki at buraya gidiyor. Ama ben televizyon kumandasını kapattığım anda aslında orada bir at yok. Ama atın bir görüntüsü yansıyor. Peki atın görüntüsü gerçekte bir yerde var ama değil mi? Yani bir yerde bir adam gitmiş kamerayla, bakın dikkat edin, kamerayla bir atı çekmiş. Değil mi? Ovalarda, çimenlerde koşarken çekmiş. Atın kendisi gerçek. Bir çekme olayı var. Birinci kamera. Değil mi? Bunu almış, ondan sonra ne yapmış? Buradaki bir yansıtıcıya yansıtmış. Buradan göndermiş yansıtıcıyla uyduya, uydudan kanal sistematiğiyle benim televizyonuma geliyor. Ve bizim, ben izliyorum. Atın gerçeği var. Peki buradaki atın neyi? Yansıması değil mi? Gerçek at değil değil mi? Bir yerde gerçeği olması lazım ki yansısın. Şimdi bu görmüş olduğunuz o televizyon ekranı neydi? Piksel piksel, küçücük pikseller. İşte kardeşlerim, buralı, bu örneği anladıysanız çok derinleştirmeyeyim. Ama kuantum fiziği ile ilgili belgeselleri mutlaka izleyin. Bunu özellikle belirttim ki araya kaçmasın. Şimdi arkadaşlar, nasıl ki bu arkadaki pikselde böyle bir hadiseyi biz tanımladık. Bir yerde gerçeği var, biz yansımasını izliyoruz. Şu gördüğünüz kainat var ya, bu kainatın tamamen en küçük birimine esir maddesi deniliyor. Şu anda hani bilim adamları arıyor ya. Bu esir maddesi öyle bir madde ki atom altı parçacıklar, hani karanlık madde, tanrı parçacığı diye arıyorlar ya. Bu işte maddenin en küçük parçası ve burada arkadaşlar, nasıl ki ekranda piksellerde ağırlık, uzaklık, büyüklük, yakınlık diye bir şey var mı oradaki varlıklar yansıdığı zaman? Yok değil mi? Alt parçalarda. Esir boyutunda ise hiçbir şey yok. Bir piksel gibi düşünün. Ama o esir nasıl biliyor musunuz? Hani şurası esir değil. Sizin bütün varlığınızı oluşturan bu atomların içi de esir. Biz bir esir denizin içinde yüzüyoruz. Ama hani yüzerken su senin içine girmiyor ya, böyle düşünmeyin. Esir senin de içinde. Bütün varlıkların içerisinde. Her şeyin içerisinde bir esir var. Esir komple kainatın her tarafında nüfuz etmiş. İçinde olmadığı hiçbir şey yok. Her bir atomun en küçük parçanın içerisinde. Bu esiri kardeşlerim bir piksel gibi düşünün. Ama çok boyutlu piksel. Buradaki gibi tek boyutlu değil. Bakın şimdi arıyoruz. Ben burada bir at görmüştüm ya. Hani buraya yaklaşsam, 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 baksam burada atı mı görürüm? Yoksa burada sadece mini minnacık küçücük bir piksel mi görürüm? Yani bir cam parçası veya orada onun yansıtıcı özellikte olan bir madde mi görürüm? At yoktur değil mi? Peki bilim adamları ne yapıyor kardeşlerim şu anda? Alıyorlar eline mikroskopları. Değil mi? Adama bakıyorum, bak adam.
İniyorum. Var ya böyle bilgi belgeseller. İniyorum, bir anda hücreler, organlar değil mi? Oradan iniyorsun aşağı atom, atom altı parça, adam yok. Buraya yanaştığınız zaman atın kaybolduğu gibi. Bir bakıyorsun bir ışıkmış ya, burada küçücük bir ışıkmış dediğiniz gibi. Aslında orada yokmuş, onun bir parçasıymış dediğiniz gibi. Bütün varlıkların içine girildiği zamanda da, onların içine doğru nüfuz edildiği zamanda da bilim dünyası bakıyor, giriyor, giriyor. Arkadaşlar içeride bir şey yok diyor. Bakın orada içeride olmayan bir şeyi ama biz dışarıda varlık olarak görüyoruz. Ne demişti üstad ilk başta? Hakiki hakaikul eşya, eşyanın hakikati esma ilahiyedir. Biz esir bu koskoca kainatı esir ekranı düşündük ki kardeşlerim. İşte ne demiştim? At bir yerde, gerçeği atın bir yerde var ki biz ekranda görüyoruz. Bu varlıkların da bir yerde gerçek görüntüleri var ki senin, benim, çiçeğin, böceğin, galaksinin, yıldızların bir yerde gerçek görüntüsü, gerçeği, hakikati var ki bize Allah bunu seyrettiriyor o esir perdesinde. Yani şu anda aslında biz hepimiz o ekrandaki varlıklar gibiyiz. Kendi zatımızla varlığımıza ait bir varlığımızı ifade edecek bir cümlemiz yok. Ben varım diyemezsin. Ekrandaki o atın ben varım diye ekrandayken söyleyemedi gibi. Bak ekrandayken söyleyemedi gibi. Yani o yansıma dediği üstadın, yani kainatta her şey Esma-i Hüsna'nın tecellisidir dediğin zaman işte biz Rabbimizin ilmi ezelisindeki o ilmin kudret ve iradesiyle esir ekranında bizlere seyrettirmesini müşahede ediyoruz. Hepimiz ve biz de o görüntüyüz. Ve bunu üstad anlatırken ne demişti? Şurada arkadaşlar bak elimi yapınca bir gölge var değil mi? Aslında burada gölge var ama gölgenin vücudu var mı diye sorsam ne diyeceksiniz? Gölgenin vücudu yok. Ama gölge yok diyemezsiniz değil mi? Bak vücuden yok ama var. İşte bu kainat da böyle. Allah'ın var etmesiyle bir vücudu var. Buna heme ost, heme ezost. Yani her şey Allah değil. Her şey Allah'tan. Her şey esir ekranında Cenab-ı Hak bize ilim, irade, kudretiyle ezeli ilminde, ebedi ilmindeki o varlıkların vücutlarının, bak hakikati orada.
Gölgelerden geçmiş, bak perdelerden geçmiş. Hani kamera bir perde, bu perde diyoruz ya. Cenab-ı Hakk'ın o yetmiş bin perdelerden geçmiş zayıf bir gölgenin gölgesi bu kainat. Cenab-ı Hak kayyum esmasıyla her şeyi ayakta tutan Allah demek. Mesela şu anda telefonun ekranında bir görüntü var. Değil mi? Bir görüntü var. Bakıyorsunuz. Şurada bir görüntü var. Görüyorsun değil mi görüntüyü? Bir görüntü var. Şimdi var mı? Bakın benim küçücük parmağımla basmamla beraber ekranda görüntü yok oldu. Şu varlık alemi dediğimiz kainatın da varlığı kendinden değil. Cenab-ı Hakk'ın kayyum esmasıyla, o bütün Esma-i Hüsna'sıyla tecelliyatı olduğun için kayyumiyet kainattan bir an tecellisini çekse kardeşlerim, hani nasıl bak ben bu kalemi elimden atıyorum, varlığı devam ediyor değil mi? Ama ekran görüntüsü öyle değildir. Bakın şu anda bunun kendine ait bir görüntüsü var. Ama kapattığım zaman hiçbir şey yok. Allah kayyum esmasıyla o tecellisini bir çekse kainattan, kainat yok oluyor. Ekranın bir kumandaya basıp yok olması gibi. İşte böyle bir Allah bize diyor ki ben size Esma-i Hüsna'mın o kainattaki tecelliyatının yetmiş bin perdeden geçmiş gölgesinin gölgesi olan kainatın içerisindeki dünya misafirhanesinde sizi misafir ediyorum. Buraya gönlünüzü kaptırmayın. Ben size hakiki kaynağındaki güzellikleri seyredeceğim. Ekrandan sizi çıkartıp atın koştuğu, gerçek atın o otların üzerinde koşuşturduğu yere götüreceğim diyor. Cennete. Orada perdeler kalkmaya başlayacak. Sebepler kalkmaya başlayacak. Kalkmaya başlayınca ne göreceğiz? Otur kardeşim. Ne göreceğiz kalkmaya başlayınca? Orada esmanın bizzat nasıl tecelli ettiğini göreceksiniz. Allah'tan hariç düşünemeyeceksiniz. Mesela bakıyoruz ya bir ağaca. Diyoruz değil mi? Ağaç. Allah yaratmış. Orada böyle bu yaratmış cümlesini düşünecek bir boşluk bile yok. Allah'ın yarattığını, an be an seni ayakta tuttuğunu, sana bütün her şeyi ikram ettiğini, senin varlığın da o olmazsa hiç olduğunu bütün zerrelerine kadar hissedeceğin bir yer cennet.
Orada perdesiz Rabbimize kavuşacağız. İşte bu anlattığım cihette bir daha konunun başına dönelim. Neydi hakiki hakaikül eşya? Biz neyi seyrediyoruz? İşte bu seyrettiğin kainatı Allah nazarıyla baksan, her şeye. Bak gökyüzüne bakıyorsun, elhamdülillah. Hani sinema ekranındaki bir filmi izlemek gibi. Ya Rabbim ne güzel yaratıyorsun. Ne güzel bir ilmin var. Ne kadar muhteşem bir kudret. Ne güzel renkler bunlar. Ne güzel şekiller bunlar Allah'ım. Her şey ilim, her şey marifet, her şey Allah'ı tanıtmak noktasında seni marifetullah'a çıkartıyor. Neticesi ne? Hani demişti ya, muhabbetin neticesi hüsün, ihsan ve kemaldir. Allah bunları sana ikram eden olduğuna göre sen de her şeyin yaratıcısı Allah olduğunu idrak ettikten sonra ne oluşur? Çocuğunu severken Allah'ı unutmadan seversin. Değil mi? Yemeği severken Allah'ı unutmadan seversin. Kainata bakarken, denizde yüzerken, ormanda dolaşırken, çok bayıldığın çiçeklere bakarken, aynada kendini seyrederken Allah'ı unutmadan aslında Allah'ın güzelliğine baktığını idrak edip öyle seversin. Dersin ki Allah'ım seni sevmek ne kadar güzel bir şey. Ve öyleyse her şey sana Allah'ı sevdirir. O sıralamayla gidersin. İmanı billah, iman edersin Allah'a. Marifetullah, tanırsın Allah'ı ve o tanımaktan bir muhabbet vücuda gelir. Elhamdülillah dersin, Allah'ım sen ne güzel bir Allah'sın. Öyleyse o muhabbet de sana ibadetullah'a ulaştırır. Ya Rabbim sen ne diyorsan senin istediklerini yapmak benim için büyük bir lezzettir. Büyük bir nimettir. Dersin, o ibadetin arkası iman, marifetullah ve muhabbetle dolu olduğu için ezan okunur. Heyecanlanırsın. Koşarsın hemen, ya Rabbim sen çağırıyorsun hemen geliyorum diye. Onun senden istediği hiçbir şey sana yük gelmez. Yapma dediği şeylerden kaçmak yük gelmez. Çünkü bilirsin her şey ondan.